Yani. Peki niye niye bu bunun içinde değil mi? Niye I K mesela I K artı birin içinde? Buradan bir tane R al. Demek ki bir polinom var. A sıfır artı A bir X artı A K eksi bir X üstü K eksi bir artı R X üstü K, doğru mu? Bu I'da. Bunu X ile çarp, yine I'da bulmaz mısın kendine? O zaman bu da bir sonrakinde olur. Değil mi? Şimdi düşün, niye, niye bulamadım bunu, onu düşün şimdi.
Niye bulamadım? Şey, hiç düşünmedim. Yani çarpıp yeni bir elemana gitmeyi hiç düşünmedim. Ben direkt tanıma baktım. Buradan sanki bunun baş katsayısı oluyor ama ötekinde olmayabilirmiş gibi. İşte çarpmak hiç aklıma gelmedi.
Niye?
Niye aslında idealin özelliğini tam olarak kullanmıyormuş. Yani özelliklerini tam olarak kullansın. Bilmiyorum.
Başka ne kullanacaksın ki zaten de. Peki niye? Özümsememişsin. Niye?
Yeteri kadar uğraşmadım.
Yeterince yazmıyorsun da ondan. Yeterince yazmıyorsun. Ya bu yazı denen şey dört beş bin yıllık bir olay. Ve tedavülden kalkmadı henüz. Yazmak önemli. Bir herkes problemi anladı mı? I'dan bir F alacağız. Buradan bir tane F alacağız. Onun burada olduğunu göstereceğiz. Heh. Şimdi bunu e, F'nin derecesi üzerine tümevarımla yapacağım. Neydi bu ideal? F sıfır sıfır. F sıfır sıfırdan Önermesini göstereceğiz. Tabii tahmin ediyorsunuz eğer derece bu K'dan küçükse daha kolay olacak. Değil mi? Doğrudan baş katsayısını biliyorsun ki, baş katsayısı biliyorsun ki burada. Değil mi? Dereceyi küçülteceksin. Tabii F sıfırsa biliyoruz. F sıfırsa tabii ki bu her idealde. Şimdi F'nin derecesi K'dan küçük eşitse bu durumda. Sonra K'dan büyükse. K'dan büyükse bu sefer I K artı bir, I K artı iki falan falan da olacak ama değil mi eleman? Ama biliyoruz ki yine de burada olacak. Baş katsayı. Evet. Var mı soru? Yok. Herkes her şeyi anlıyor.